Şunu söyleyebiliriz. Eğer mutlak değerli bir ifade belli bir sayıya eşitse bizim mutlak değerimizin içi ya doğrudan doğruya o sayıya eşit olmalı ya da o sayının ters işaretlisine eşit olmalı. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. Diyelim ki mutlak değer x eşittir beş ise buradan iki olası sonucumuz var. X'imiz ya beş olmalı ya da eksi beş olmalı. Bunu söyleyebiliriz. Bu tarz problemleri ki denklem diyebiliriz biz buna, mutlak değerli denklem diyebiliriz. Bu şekilde çözebiliriz. Şimdi denklem verilmiş bize mutlak değer iki x eksi bir eşittir dokuz şeklinde. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Bir kere şunu söyleyebiliriz. Şu alt tarafa yeniden yazacağım ben ifadeyi. Mutlak değer iki x eksi bir eşittir dokuz. Şunu söyleyebiliriz. Eğer mutlak değerin sonucu burada olduğu gibi belli bir sayıya eşitse o mutlak değerin içi yani iki x eksi bir ya doğrudan doğruya o sayıya eşit olmalı ya da o sayının ters işaretlisine eşit olmalı. Şöyle sağ tarafa doğru devam edelim. iki x eksi bir eşittir dokuz olmalı veya veya iki x eksi bir eksi dokuz olmalı. Ya dokuz olacak iç kısmı ya da eksi dokuz olacak. Şimdi dokuz olma durumunu inceleyelim. Buradaki eksi biri atarız sağ tarafa. iki x eşittir dokuz artı bire dönüşüyor bu. dokuz artı bir on yapacak. Her iki tarafı ikiye böleriz. Şöyle bölelim ikiye. Buradaki ikiler birbirini götürecek. X eşittir on bölü ikiden beş olacak. Şimdi x değerimiz beş oldu. Ötekine bakalım. Diğerini çözelim. Eksi biri atarız karşı tarafa. Bu durumda sol tarafta iki x kalıyor. Sağ taraf eksi dokuz zaten vardı. Eksi bir yolladık. Artı bire dönüştü. Yani iki x eşittir eksi dokuz artı bir. Eksi sekiz yapacak. Şimdi her iki tarafı ikiye böleriz. Şöyle bu ikiler sadeleşir. Buradan da sol tarafta x kaldı. Sağ taraf sekiz bölü ikiden dört. Önde eksi olduğu için eksi dört olacak. Yani x değeri de eksi dört oldu. Bu denklemi sağlayan sayılar beş ve eksi dörtmüş. İkisinin çarpımı isteniyordu. Çarpımını bulacağız ama önce bir test etmeye çalışalım. Aslında gerek yok. Bunlar çözümdür. Eğer işlem hatası yapmadıysak denklemi sağlayacak. Ama görmek adına ben bir seferlik yazmak istiyorum. X yerine beş yazarsak burada şu iç kısma, şu iki x eksi bir ifadesinde x yerine beş yazmak istiyorum. beş eksi bir eşittir dokuz çıkıyorum bakalım. iki kere beş on, bir çıkarırız. Mutlak değer dokuz. Mutlak değer dokuz da dokuza eşit olur. Bir de eksi dört yazarak deneyelim. iki çarpı eksi dört eksi bir dokuz mu diye bakıyoruz. iki çarpı eksi dört eksi sekiz eksi bir burada. Eksi dokuz o da gerçekten de dokuza eşit olur. Eksi dokuz da dokuza eşit olur. Yani bu sayıların ikisi de bizim denklemimizi sağlıyor. Çözümü doğru şekilde yapmışız demek.
Şunu siliyorum. Tabii test etmeye gerek yok. Tekrar yazıp kontrol etmeye gerek yok. Eğer işlem hatası yapmadıysak sağlamak zorunda zaten. Şimdi gelelim sonuca. Bizden bu ikisinin çarpımı isteniyordu. Bunların çarpımı da beş çarpı eksi dörtten eksi yirmi olacaktır. Yani işlemin sonucu eksi yirmidir. Şimdi denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Mutlak değerli bir denklem. Şunu yapabiliriz. İç kısım, sonuç on olduğuna göre iç kısım ya on olmalı ya da eksi on olmalı. Şöyle ifade edebiliriz. üç x artı bir eşittir on olmalı veya veya iç kısmımız yani üç x artı bir ifademiz eksi on olmalıdır. İkisinden birisi olmak zorunda. Şimdi şunu yapabiliriz. Biz buradaki artı biri karşı tarafa yollayabiliriz. Bu durumda sol tarafta üç x var. Eşittir on eksi birden dokuz yapacak. Şimdi de her iki tarafı üçe böleriz. Şöyle bölü üç, bölü üç. Buradaki üçler sadeleşecek. Şimdi sol tarafta x kaldı. Sağ taraf dokuz bölü üçten üç olacak. Sağ tarafta üç oldu. Gelelim bu kısma. Burada da yine artı biri yollayacağız karşı tarafa. Bu durumda sol tarafta üç x kalıyor. Eksi on bir de bir yolladık. Eksi bir oldu. Yani üç x eşittir. Eksi on bir oldu. Şimdi her iki tarafı üçe bölüyorum. Şöyle. Bu durumda şuradaki üçler gitti. Sol tarafta x kaldı. Sağ tarafta eksi on bir bölü üç. Bunu da bulduk. Şimdi bizden istenen şey ise x değerlerinin toplamı. Hemen bakalım istenen ifadeye. Bunların toplamını arıyoruz. Toplamları da üç artı eksi on bir bölü üç. Yani şöyle kısaca eksi on bir bölü üç diyebiliriz toplamları. Şimdi birincinin paydası bir diyerek işlem yapabiliriz veya şöyle bir işlem yapmak da mümkün. Kısa çıkarma işlemi. İkisini çarpıp on birden on biri ondan çıkarabiliriz. üç kere üç dokuz, eksi on bir bölü üç diyebiliriz. dokuzdan on bir çıkarırsak eksi iki olur. Yani işlemin sonucu eksi iki bölü üçtür. Bütün işlemin sonucu eksi iki bölü üç. Şimdi yine mutlak değerli bir denklem verilmiş. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Yalnız iki tane mutlak değer var iç içe. Biz öncelikle içteki mutlak değerden başlayabiliriz. Şöyle kırmızıya boyuyorum büyük mutlak değerin içini.
Şimdi bu kırmızı kısım, buradaki kırmızı kısmın mutlak değeri beş olduğuna göre boyadığım kısmın, bu boyadığım kısım ya beş olmalı ya da eksi beş olmalı. Şu kırmızı bölüm, ben buraya A diyorum. Aslında böyle yapmaya gerek yok ama mutlak değer A eşittir beş gibi bir ifademiz var. O halde bizim A ifademiz, A ifademiz ya beş olmalı ya da eksi beş olmalı. Bunu söyleyebiliriz. İç kısım ya beş olacak ya da eksi beş olacak. Tabii bizim A dediğimiz kısım şurasıydı. Siliyorum bunu. Bu A'ları buralardan siliyorum. Şimdi doğrudan doğruya yazacağım. Şu kırmızı kısma ben A demiştim. Demek ki bu kısım ya beş olmalı ya da eksi beş olmalı. Siliyorum bunu. Temel yaklaşımımız bu olacak. İçteki kısım mutlak değer x eksi ikinin mutlak değeri, şey mutlak değer x eksi iki artı dört eşittir beş olacak veya bu içteki kısım yani mutlak değer x eksi iki artı dört eşittir eksi beş olacak. İkisinden birisi olmak zorunda. Şimdi burası da mutlak değerli bir ifade, burası da mutlak değerli bir ifade. Bunları yine ayrı ayrı çözmeye çalışacağız. dördü atıyorum sağ tarafa. Sol tarafta mutlak değer x eksi iki kalıyor. Eşittir beşten dört çıkarırsak bir olur. Şimdi mutlak değerli bir ifade bire eşit oldu. Yine aynı şekilde yaklaşacağız. Mutlak değerin iç kısmı ya bir olmalı ya da eksi bir olmalı. Başka bir deyişle x eksi iki eşittir bir olacak. Veya x eksi iki eşittir eksi bir olacak. Şimdi birinciyi çözelim. Eksi ikiyi atarız sağ tarafa. Şöyle biraz daha küçülteceğim. Atarız sağ tarafa. Bizim x'imiz bir, eksi iki karşıya geçince artı iki olacak. bir artı ikiden üç olur. Birinciden x üç değerini alabilir. Gelelim ikinciye. Eksi ikiyi atıyorum karşı tarafa. Bu durumda x eşittir eksi bir artı iki olacak. Yani bizim x değerimiz bire dönüşecek. Buradan da x değeri bir çıktı. Şimdi gelelim öteki ifadeye. Şuradaki ifadeye. Buradaki dördü karşı tarafa yollarız. Bu durumda şöyle yazayım. Sol taraf mutlak değer x eksi iki olmuştu. dört karşı tarafa geçerse eksi dört olur. Yani eksi beş eksi dört olacak. Mutlak değer x eksi iki eşittir eksi dokuz oldu. Ama böyle bir şey mümkün değil. Yani herhangi bir sayının mutlak değeri negatif bir sonuç veremez. Mutlak değer ya sıfır olmalıdır ya da sıfırdan büyük olmalıdır. Negatif olamaz sonucu. Negatif olamayacağı için burada çözüm yoktur. Buradan çözüm bulamayız.
Eğer yanlışlıkla bunun içini dokuza ve eksi dokuza eşitleyip sayılar bulursak onlar çözüm olmaz. Ki denklemde yerine yazarsak da o denklemi sağlamaz. Mutlak değerin sonucu negatif çıkıyorsa orada artık işlemi bitirmek gerekiyor. Herhangi bir çözüm bulunamaz çünkü oradan. Şimdi sayılarımızı bulduk. Birisi üç, diğeri bir. Bizden bunların toplamı istenmiş. Toplayalım. Şöyle yazıyorum. Toplamları. Birisi üç, diğeri bir. İkisini de toplarsak dört olur. Yani işlemin sonucu dörtmüş. E, denklem verilmiş. İki tane mutlak değerli ifade. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Biz daha önce şunu yapıyorduk. Karşımıza bir tane mutlak değerli bir ifade çıkıyordu. Şöyle dört eksi x eşittir on iki gibi. Biz de bunun içini yani dört eksi x'i on ikiye ve eksi on ikiye eşitleyerek işlem yapıyorduk. Ama burada şöyle bir sorun var. İki tane mutlak değerli ifade var. İki tane olduğu zaman biz bunların içlerini on iki ya da eksi on ikiye eşitleyemeyiz. Buradaki işlem, şuradaki işlem sadece bir tane mutlak değerli ifade varken yapılabiliyor. O nedenle biz işlemimizi bunları birbirine benzetmeye çalışarak yapmalıyız. Eğer birbirine benzemiyorsa bu soru çözülemez zaten. Aslında çözülebilir versiyonları var. Onları ayrıca ele alacağız. Yani bu ikisinin birbirine benzeyemediği durumlarda olacak. Ama şimdilik o konuya girmiyorum. Onları ayrıca ele alacağız. Eğer böyle bir yapıyla karşılaşıyorsak büyük bir ihtimalle ikisi birbirine benzeyecek demektir. Birbirlerine benzetmeye çalışacağız. Şimdi birinci ifadeye bakalım. dört eksi x şeklinde, diğeri de x eksi sekiz şeklinde verilmiş. Bunu eksi bir ile çarpıyorum iç kısmı. Daha önce ele almıştık. Mutlak değerli bir ifadenin içi eksi bir ile çarpılabiliyordu. Bu mutlak değerin işaretini değiştirmiyordu. Şey pardon, e, değerini değiştirmiyordu. İçerisini negatif sayıyla çarpabiliyorduk. Eşittir diyorum ya da eşittir değil. Şurada eşitlik var. Şöyle ise diyelim. Şimdi iç kısmı eksi bir ile çarpıyorum. Şurada yanlış anlaşılmasın, x gibi anlaşılmasın. Eksi bir ile çarpıyoruz. Eksi bir ile çarpıyoruz orayı. Şimdi eksi bir ile çarparsam dört eksi dörde dönüşür. Buradaki eksi x artı x'e dönüşür. Artı diyorum. Diğerlerinde iki parantezine alacağız. Mutlak değer. Burayı iki parantezine alıyorum. Birinciden x gelecek. İkinciden de eksi dört gelecek. Eşittir on iki. Şimdi şu ikisinin yerini değiştirebiliriz. Yerleri değiştirmek mümkün. Toplama işleminde yerler değişebiliyor çünkü. Bu ifade x eksi dörde dönüştü.
Artı ikinci ifadeye bakarsak burada iki ifadesi var. Bir de mutlak değer x eksi dört ifadesi var. Biz bunları ayrı ayrı mutlak değerler şeklinde yazabiliyoruz. Mutlak değerin böyle bir özelliği vardı. Yani mutlak değer iki, şöyle bir özelliğimiz vardı. Mutlak değer içinde a çarpı b, mutlak değer a çarpı mutlak değer b şeklinde yazılabiliyordu. Burada onu yazıyorum. Çarpılan iki ifade var, sarıya boyadıklarım. Ayrı ayrı yazabiliriz onları. X eksi dördün mutlak değeri diğeri de. Eşittir on iki. Mutlak değerin içi pozitif olduğu için direkt iki diye yazabiliriz onu. Yani mutlak değer x eksi dört artı iki çarpı mutlak değer x eksi dört eşittir on iki. Şimdi dikkatli bakarsak şu ikisinin aynı olduğunu görebiliriz. X eksi dördün mutlak değeri x eksi dördün mutlak değeri. İki tane burada var. Bir tane de burada var. O zaman toplam üç tane olur. üç tane mutlak değer x eksi dört eşittir on iki oldu. Burada da her iki tarafı üçe bölebiliriz. Mutlak değerin önünde üç var. O üçten kurtulmuş oluruz bu durumda. Şöyle üçe bölüyorum. Bunlar gidiyor. on ikiyi üçe bölersek burada da dört kalacak. Şöyle sağ taraftan devam edeyim. Bu durumda sol tarafta mutlak değer x eksi dört kaldı. Eşittir. Sağ taraf on iki bölü üçten dört çıktı. Demek ki mutlak değer x eksi dört dörde eşit. Şimdi kuralımız şunu söylüyordu. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu bir sayıya eşitse onun içi ya doğrudan doğruya sayıya eşit olacaktı. Yani x eksi dört eşittir dört olacaktı. Ya da eksilisine eşit olacaktı. X eksi dört eşittir eksi dört olacaktı. Böyle olmak zorundaydı. Birincisini çözelim. dördü atarız karşı tarafa. Bu durumda x eşittir dört var karşı tarafta. Eksi dört yolladık. Artı dörde dönüştü. Yani sekiz yapacak. X değeri sekizdir. İkincisine bakalım. Eksi dördü atıyorum karşı tarafa. Karşı tarafta eksi dört vardı. Bunu da yolladık. Artı dört oldu. Artı dört eksi dört o da sıfır olur. Yani x değeri sıfırdır. Gelelim bizden istenene. Bizden x değerlerinin toplamı isteniyor. Bunların toplamı da sekiz artı sıfırdan sekiz olur. Yani x'in alabileceği değerlerin toplamı sekizmiş.